Merhabalar arkadaşlar. Aşk, iş, sağlık, para açılımı için karşınızdayım. Evet sevgili Başaklar, aşk hayatınızda güçleneceksiniz. Geçmiş zamanda boşanmış olan çiftlerde tekrar belki bir mucize, bir araya gelme durumu olabilir. Eşleriyle aralarında sorun olan çiftlerde bunun uyumu yoluna gidebilirler. Bazılarınızda aşırı derecede duygusallık gözüküyor. Kalbi boş bir Başak Burcuysanız ya da bir birliktelikten ayrılmış, işte sebepsiz yere bir ayrılık yaşayan Başak Burcuysanız kendinizle ilgili, hayatınızla ilgili ciddi kararlar alacağınız bir süreç başlıyor. Her ne şekilde olursa olsun sizin zaferiniz gibi gözüküyor. İş hayatınızda değerinizin artı, artacağı, kıymetinizin e, anlaşılacağı, çalışkanlığınızla göz dolduracağınız bir süreç. Hatta bütün sorumlulukları yüklenmeyin derim. Çünkü aşırı derecede yük yüklenmişsiniz. Birazcık kendinize de vakit ayırın. Çünkü aşırı çalışmak da iyi değil arkadaşlar. Sağlık konusunda belki bir ameliyat kararı alındı. Sizin ya da ailenizden birinin ciddi olarak düşünüyorsunuz. Olsam mı olmasam mı ya da işte ameliyat olsam mı olmasam mı diye. Biraz böbreklere dikkat edin. Biraz da psikolojik olarak sıkıntı içinde olabilirsiniz. Bazı takıntılar yüzünden e, psikolojik tedavi görme durumunda olabilirsiniz sevgili Başaklar. Para konusunda yaşamınıza heyecan veren yenilikler var, yenilenmeler var. Aşk hayatınızda maddi durumunuz, manevi durumunuz eş düzeye gelecek. Kazançlarınız var, ufak ufak getirileriniz var. Ee, güzel satışlar yapabilirsiniz. İşinizde yaptığınız işte prim alabilirsiniz. Ama biraz dikkatli olmanızı öneririm. Fazla harcamalara dikkat. Bu ne olur? Fakirliği doğurur arkadaşlar. Çok fazla gereksiz harcama yapmayın derim. Evet sevgili teraziler. Sevgili teraziler. Teraziler, ikili ilişkilerinize dikkat edin. Tartı, gereksiz tartışmalarınız oluyorsa, ani ayrılmalar oluyorsa, bir anda soğukluk olduysa mutlaka bir haltlar olmuştur. Birileri bir şey yapmıştır. Ne yapacaksınız? Hemen bir Bakara suresi okuyun. Sirkeli suya okuyun. Felak, Nas, İhlas, Ayetel Kürsü, bunları e, yapın. Depresyon, büyü, depresyon, nazar, depresyon.
Allah'a sığının, duanızı edin. E, Ayetel Kürsü okuyun. E, sirkeli suyla bir yıkanın. İnşallah üzerinizden atarsınız. Evet, bir ihanete uğramış olabilirsiniz. Ben tabii ki istemem ki böyle çıksın kartlarınız. Büyü, depresyon, ihanet. Yani sevgili teraziler, biraz dikkat. Ee, mutlu geçinen insanların huzurunu bozmaya çalışan bir takım insanlar olabilir. Çok güzel bir birliktelik vardır, çok güzel bir aile vardır ama bir anda bu insanları kötü güçler, pis insanlar, pis niyetli insanlar etki altına alabilirler. Bütün gücünle çalışır, çabalar. Özellikle kadınsa mağdur olan yuvası için mücadele etmeye çalışır. Elimden bir şey gelmiyor de pes eder. Sakın pes etme. Allah büyüktür. Bunlar haşa Allah'tan yüce değildir. Dualar et, Ayetel Kürsü oku, Bakara Suresi oku. Tabii ki bu bütün hepinizi kapsamıyor sevgili terazi kardeşlerim. Öte taraftan da yeni bir aşk, bir evlilik gündeme gelecek. Bazılarınız da maalesef böyle, bazılarınız da gayet iyi. Hatta bir kutlama var. Bir bebeğin haberi mutlu edecektir bazılarınızı. İş hayatınızda önemli gelişmeler var. Özellikle e, erkek teraziler, mühendis ise şantiyeler, inşaatlar, e, sanki böyle işiyle ilgili yollar gündeme gelecek ve artık yıkılmış ne varsa yeniden inşa edilecek. İşinle ilgili bozulmalar varsa yeniden onarılacak. Biraz karamsarlıktan çık, biraz ne yapmak istediğine karar ver. O zaman şanslı olursun sevgili terazi burcu. Sağlık açısından evet birazcık yorgunluk, mide bulantıları, birazcık halsizlik olabilir. Enerjini yoğunlaştır. Sürpriz e, haberlerle belki sevineceksin. Belki tedirgin olduğun bir sağlık muayenesine girdin. İşte tahliller falan yapıldı. Biraz tedirgindin ama işte bunun olumlu haberlerini alabilirsin. Bu da seni sevindirecektir. Evet efendim, parayla ilgili güzel gelişmeler var. Bir nafaka davanız varsa bunu kazanıyor olabilirsiniz. Bir tazminat davası için müracaat ettiyseniz bununla ilgili olumlu gelişmeler gündeme gelebilir. Parayla birlikte güç kazanacaksın ve adeta küllerinden doğacaksın terazi burcu. Çünkü para şövalyesi sizinle diyebilirim. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar. Evet sevgili akrep burçları.
Sevgili akrepler, aşkta zafer kazanmışsınız. Bazılarınız da böyle birazcık maymun iştahlılık vardır ya, hani Ayşe mi Fatma mı, işte Ebru mu Aslı mı ya da Ahmet mi Kemal mi Kadir mi vesaire vesaire, böyle bir ikilem içinde kalabilirsin. Hayatında güzel değişmeler oluyor. Yani yüz seksen derece diyorlar ya, ben yüz doksan dokuz nokta dokuz diyorum. Akrep hayatında yeni de gelişmeler var. Kader çarkı senin için dönecek. Kalbi boş ve bir sevgiye aç, muhtaç. Bu yüzden de böyle karamsarlık çeken akrep burçları hayatınıza yenilenmeler girecek. Nikah tarihi alınabilir, nişan kararı alınabilir. İnşallah hayırlısı olsun. İş hayatınızda işlerinizdeki açılma size maddi doyumu getirebilir. Yeni kazançlar, yeni iş ortaklıkları sizi mutlu kılacaktır. Duygusal anlamda ve maddi manevi olarak iş hayatınızdaki düzelmeler hanenize de yansıyacak sevgili akrepler. Sağlık konusunda biraz e, takıntılar, biraz şüpheler, biraz acabalar gündemde. E, kırgınlıklarınız var. Yüreğinizden bazı insanları ayıklama, ayıklamayı düşünüyorsunuz. E, bir de uykusuzluk problemi sizi zorlayabilir. Biraz dikkat edin. Bağırsak problemi yaşayan bazı akrep burçlarımız var. En son çare galiba bir operasyon olacak. Allah şifanızı versin. Akrep beyleri, işinizin kralı olacaksınız. Parayla ilgili iyi, güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Bir iş teklifi alabilirsiniz. Bir ortaklık te- teklifi alabilirsiniz. Yeni bir işe girdiyseniz de kısa zamanda adapte olacaksınız ve adeta dikkatleri üzerinize çekeceksiniz gibi gözüküyor. Her şeyin hayırlısı Allah'tan diyelim arkadaşlar. Evet, bu hafta sonu için sizlere birer sürpriz yapalım dedik canlarım. Sevgili yaylar, aşkta denge kuruluyor. Yeni bir ilişki başlangıcı gündeme gelebilir. Evliler, evlilik hayatınızda düzelmeler var. E, nikah tarihleri alınmış olabilir. Bazı kırgınlıklar yaşanmış, sevgi açlığı içinde olan yay burçlarımızda yenilenme var ve dediğim gibi sürpriz aşklara e, Aşklara hazır olun canlarım benim inşallah. İş hayatınızda, maddi durumunuzda bayağı büyük gelişmeler olacak. Zenginlik, bolluk, bereket sizi bulacak. Farkınız, değeriniz anlaşılacak ve sabrınızın karşılığını alacaksınız inşallah. Sağlıksal konularda biraz tedirginlik olmuş olabilir. Vallahi ben de bugün çok tedirgindim canlarım. Ben bugün aşımı oldum. Ee, çok korkuyordum. Gerçekten adeta sinir krizi geçiriyordum. Neden bilmiyorum. Oldum şükür. Sıra ikinci aşıya geldi. Sağlıkta rahatlama var, dinlenme var. Ufak tefek pürüzler yaşayabilirsiniz. İşte bağışıklık sisteminizle ilgili bazı problemler olabilir. Ee, uykusuzluk problemi yaşıyor olabilirsiniz. Allah'ım şifanızı versin. Bazı yaylarda sanki böyle çok kendini çok üzmüş, kırmış insanları yeniden düşünüp kendi kendine kederlenebilir. Yapmayın, boş verin. Parasal güç. Aslanın ağzındaki ekmeği almışsınız. Büyük oranda dinlenme verecek size bu. Mücadeleler olacak. Fikir ayrılıklarından uzak durun. Sizi ekart etmeye çalışan, sizi alaşağı etmeye çalışan insanlar da olacaktır. Bunların da beklentisi içindesiniz. Yani gardını almışsın artık. Kim ne derse desin umurumda değil diyorsun. Ve bu yüzden de aldırmazsan, bütün gücünle devam edersen kazanan sen olursun sevgili Yay burcu kardeşim. İnşallah hakkında hayırlısı olur. Sevgili Oğlak, kalp kırgınlığı yaşıyorsun. Aşk hayatında kırgınlıklar var. Ee, bazılarınızda da mutluluklar var. Bir taraf kırgın, bir taraf mutlu diyebilirim. Ee, uzun zamandır yok ben illa da olsun, illa da bu olsun, bu olmazsa olmaz dediğiniz ilişkinizi sonlandıracaksınız. Yakınınız, çevrenizden bir kadının desteğiyle takıntılarınızdan kurtulacaksınız. İşte yeni gelişmeler var. Uzun süredir üzerinde çalıştığınız projeniz her neyse olumlu gelişmeler, olumlu teklifler gündeme gelecek ve artık güçleniyorsun, kılıcını çekmişsin, ışığını yansıtacaksın. İşindeki başarıları etrafındakilerle paylaşabilirsin. Sağlık olarak nazar etkisi sende de kötü güçlerin etkisi zorlayabilir. Bir büyü, bir sihir yapılma şüphesi olabilir. Dikkat edin. Duaya sarılın. Bir de çocukları olan oğlak burçları, çocuklarının ufak tefek rahatsızlıkları onları üzebilir. Geçmiş olsun. Para konusunda savaşarak, mücadele ederek çalışıyorsun, çabalıyorsun. Haklı karşılığını göreceksin sevgili Oğlak Burcu kardeşim. İş seyahati için e, yurt dışı ya da şehir dışına gitme durumu söz konusu veya yurt dışında ya da şehir dışında olan bir insanla bir anlaşma söz konusu olabilir. Hakkınızda hayırlısı diyelim inşallah. Evet sevgili kova burçları. Kovalar, aşk hayatınızda bolluk, huzur sizinle, aydınlanma sizinle, küsler barışıyor, dargınlar kavuşuyor diyebilirim. Yeni bir e, söz, nişan sizin veya evlatlarınızın e, gündeme gelecek. İş hayatınızda mücadelelerinizin sonunda kazançlarınız artacak, güzel gelişmeler var. Sağlıksal konularda çocuklarla ilgili bir problem yaşanabilir. Çocuk problemi yaşayan bir kova burcu kadınıysanız tedavi yoluna gidebilirsiniz. Ee, birazcık tansiyon ve eklem ağrıları ve tansiyon iniş çıkışlarına dikkat edin sevgili kovalar. Para konusunda maddi krizi aşmış ve borçları ödenmiş olarak rahat bir nefes alacaksınız. Yeni bir başlangıç yapmayı düşünebilirsiniz. Yeni bir iş kurmayı düşünebilirsiniz. Bu da sizin e, bolluk, cömertlik duygularınızın öne çıkmasına sebep olacaktır sevgili kovalar. Sevgili balıklar, <coughs> evet. Aşk hayatınızda artık kırgınlıkların bittiği ve sizin rahat nefes alacağınız bir süreç başlamış. Artık diyelim ki birinden ayrıydın, uzaktaydın, kavuşmak için gün sayıyorsun. Zaman zaman karamsar olsan da mutluluk seni bulacak inşallah. İş hayatında çok yoğun çalışıyorsun, çok yoruluyorsun ama kazançların da iyi. Ee, sevdiğin insanların bazı belki yaptığın iş bir hasta bakıcılık veya bir yerde hemşirelik vesaire. Ee, sevdiğin hastalarından birinin kaybı seni üzebilir. Allah şifa versin. Sevgili balık beyleri, işinizde ufak ufak canlanmalar sizi mutlu edecek. Bir kutlama yapabilirsiniz. Sağlıksal olarak baş ağrılarına dikkat edin. Eklem ağrıları, eşiniz, evladınız varsa bunların ufak tefek sağlık sorunlarıyla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Özellikle bacak ağrıları olabilir. Allah muhafaza, çarparsın, vurursun, bacağını kırarsın, çatlatırsın. Bu yüzden biraz uğraş verebilir. Parayla ilgili meselelerde yenilikler var, güç var. Artık etrafında seni kandırmaya çalışan, seni hakkını yiyen insanlardan uzaklaşıyorsun. Adeta küllerinden doğacaksın sevgili balık burcu.
Hilekar, yalancı, sahtekar insanlar hayatında çıkarıyorsun. Güçleniyorsun. Balık aydınlanma dönemindesin. İnşallah yeni başlangıçlar, sürprizler seni gelip bulacak gibi gözüküyor. Hayırlısı diyelim. Sizleri seviyorum. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın diyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.